78 santime 53 santim. Bu ebatlardaki bir tabloyu gözünüzde canlandırabildiniz mi? Bunun yanında bir de Hz. İsa'nın doğumundan bugüne kadar her gün 25 bin dolar kazandığınızı ya da günümüzün en zengin iş adamı olan Elon Musk'ın servetinin dörtte birini yani 50 milyar doları hayal edin. İşte bu miktar 78 santime 53 santim ebatlarındaki Leonardo da Vinci'nin en ünlü tablosu Mona Lisa'nın ederi. Peki bu tabloyu bu kadar özel yapan şey nedir? Bunu öğrenmek için yapıldığı dönem ve Leonardo da Vinci'nin yaşamına göz atmamız gerekiyor. Da Vinci, Rönesans döneminde yaşamış İtalyan bir mucit, filozof, mühendis, matematikçi, yazar ve bizim en çok bildiğimiz yönüyle ressamdı. Çağının çok önünde olan Da Vinci, en tanınmış yapıtları Vitruvius Adamı, Mona Lisa ve Son Akşam Yemeği tablolarının yanı sıra pek çok ölüm makinesi, şifreli kilitler ve silahlar yaparak şeytanın oğlu olarak da tanınmıştır. Bir dönem 1099 yılında Fransız kralı de Bouillon tarafından kurulan, zamanında Victor Hugo, Sir Isaac Newton, Nicolas Flamel, Botticelli gibi ünlülerin başkanlık ettiği Sion tarikatına başkanlık yapmıştır. Bu tarikatın dönemine ait birçok gizemli sır sakladığı ve zamanı geldiğinde bu sırların açığa çıkacağı söylenir. Hristiyanlığın temel doktrinine göre İsa Mesih asla evlenmemiş, çarmıha gerilişinden 3 gün sonra dirilmiş ve göğe yükselmiştir. Fakat Sion tarikatına göre İsa'nın ölümlü olduğu, evlendiği ve çocuk sahibi olduğu kabul edilir. İşte bu gizem günümüze kadar kutsal kase hikayesi olarak tanınmış, birçok kase avcısı tarikatın şifreleri ve gizlenmiş haritaları olduğunu iddia edenler ortaya çıkmıştır. Da Vinci'ye geri dönersek, onun da kutsal kasenin sırrını saklayan biri olduğu, Santa Maria'da bulunan Grezi Kilisesi'nin duvarındaki Son Akşam Yemeği adlı eserinde bu gizemi anlatmaya çalıştığı söylenir. Bu esere göre İsa Mesih'in 12 havarisiyle birlikte ekmek kırıp şarap içtiği bu freskte sağ yanında oturan kişi bir erkek değil, kızıl saçları, narince kıvrılmış elleri ve göğüsleriyle bir kadındır. İşte bahsedilen bu kadın İsa'nın havarilerinden biri olan Magdalalı Meryem'dir. Yani kutsal kase, içinde şifre bulunduran bir kase veya gizli belgelerin yerini gösteren bir harita sanılmasına rağmen aslında kase Meryem'in ta kendisidir. İnanışa göre kutsal kase eski sembollerdeki kutsal dişiyi ve kilise tarafından yok edilmiş olan tanrıçayı temsil ediyordu.
Kadının yeni bir beden doğurma, yani hayat verebilme yetisi eskiden kutsal kabul ediliyor ve onu ilahileştiriyordu. Ama bu inanış erkeklerin egemen olduğu kilisenin yükselişine tehdit oluşturmaktaydı. Bu yüzden kilise kutsal dişiyi şeytanlaştırdı ve günahkar ilan etti. Cadı avlarında kilise binlerce kadını katletmiş ve yakarak öldürmüştür. Şimdi dönelim Da Vinci'nin eserine. Son akşam yemeğinde İsa ile Magdalalı Meryem bir çiftti. İkisinin evli olması bekar İsa'dan çok daha mantıklıydı. Çünkü İsa bir Yahudiydi. Ve Yahudilerin sosyal kültürü yetişkin bir erkeğin bekar kalmasını yasaklar. Bu nedenle İsa evli olmasaydı İncil ayetlerinin bundan mutlaka bahsedeceği söylenir. Nag Hammadi yazıtlarında da kurtarıcının yoldaşı Magdalalı Meryem'dir diye geçmektedir. Aramice'de yoldaş kelimesi aynı zamanda eş anlamına da gelmektedir. Magdalalı Meryem'e tanrıça olarak tapan Siyon tarikatına göre İsa Mesih çarmıha gerildiğinde karısı Meryem hamileydi. Kutsal Kase hikayesinde anlatılan İsa'nın kanı ile dolu olan kadeh aslında Meryem'i anlatıyordu. Mesih'in soylu kanını taşıyan Meryem'den İsa'nın bir soyu doğacak ve nesli devam edecekti. Vatikan bu sırrı 4. yüzyılda örtbas etmeye çalışmış, Haçlı seferlerinin bir diğer nedeni de bu delilleri bulup yakmaktı. İsa ölmeden önce kilisenin Magdalalı Meryem'e emanet edilmesini istemiştir. Kilise erkekleri karşısında yıkıcı bir güç olan Meryem, kilise kurma görevini almış olmakla kalmıyor, kilisenin yeni ilan ettiği ilahın yani İsa'nın ölümlü nesiller dünyaya getirdiğinin fiziksel kanıtını taşıyordu. Kilise bu yüzden Meryem'i bir fahişe olarak tanıtmış ve İsa ile evli olduğuna dair tüm delilleri saklamıştır. Ayrıca Son Akşam Yemeği eserinde Da Vinci, Mesih İsa ile Meryem olduğu iddia edilen figürü arkalarından kesik bir şekilde birleştirerek resmetmiş ve bir M harfi ortaya çıkacak şekilde çizmiştir. Peki, tüm bunların Mona Lisa ile ne ilgisi olduğuna gelelim. Bir kesime göre Da Vinci Mona Lisa tablosunda kutsal kase olan Magdalalı Meryem'i tasvir etmiştir. Bir başka kesime göre ise tablonun bu kadar ünlü olması ne Magdalalı Meryem ile ne de Mona Lisa'nın gizemli gülümseyişinin altında yatan komplo teorileriyle ilgili. Bu kadar ünlü olmasının nedeni çok basit. Çünkü Leonardo da Vinci en büyük başarısının bu tablo olduğunu söylemiş ve gittiği her yerde onu götürmüştür. Nedeni sorulduğunda ise dişi güzelliğinden ayrılamadığını söylemiştir. Ayrıca Mona Lisa içinde en çok espri barındıran resimlerden biridir. Tablo hafif puslu çizilmiş bir portredir. Buna resim sanatında sfumato tarzı denilmektedir.
Bunu yapmak çok zor olsa da Da Vinci bu konuda herkesten iyi bir sanatçıydı. Tablonun içerdiği çift anlamlar ve eğlendirici kinayeler sanat tarihi kitaplarında açıklanmıştı. Ama inanılmaz bir şekilde insanların büyük bir kısmı onun gülüşünün gizemli bir sır olduğunu düşünmeye devam ediyor. Bu gizemli gülüşün nedeni ise Da Vinci'nin arkadaki fonu eşit çizmemesidir. Da Vinci sık yapmadığı ufak bir hileyi bu tabloda uygulayarak sol taraftaki ufuk çizgisini sağ taraftakinden belirgin derecede aşağıda çizmiştir. Da Vinci sol taraftaki kır planını daha aşağıda tutarak Mona Lisa'nın sağ tarafta olduğundan daha büyük olmasını sağlamıştır. Tarihte erkekler ve dişilere atfedilmiş farklı yönler var. Sol dişiyi, sağ erkeği temsil etmekte. Buna günümüzden bir örnek verecek olursak, gittiğimiz restoranlar, kafelerdeki kadın erkek tuvaletlerinin konumlarına bakarak gözlemleyebiliriz. Genelde kadınlar tuvaleti sola, erkekler tuvaleti ise sağ tarafa yapılır. Da Vinci dişi ilkelerinin büyük bir hayranı olduğundan Mona Lisa'yı sol tarafta sağdan büyük görünecek şekilde çizerek dişiyi kutsallaştırmıştır. Tabloyla ilgili birçok tartışma konusu olsa da Da Vinci Mona Lisa'yı kendinin kız halini düşünerek çizdiği iddiası oldukça ilgi çekici. Kendi yüzüne ait çizdiği portreler bilgisayarda karşılaştırılıp analizi yapıldığında önemli benzerlikler bulunmuştur. Fakat Da Vinci tablonun androjen olduğu, yani erkek dişi karışımı olduğuna dair pek çok ipucu bırakmıştır. Örneğin eski Mısır'da erkek bereket tanrısı elinde koçbaşı tutan bir erkektir ve Amon olarak adlandırılmıştır. Amon'un karşı cinsteki dengi ise Mısır bereket tanrıçası Isis'tir. Eski resim yazılarında bir zamanlar ona Lisa denirdi. Şimdi bu kelimeleri yan yana yazdığımızda bakalım bir çağrışım yapacak mı? Evet, doğru. Mona Lisa'nın sadece yüzü androjen olmakla kalmaz, ismi de erkek ile dişinin ilahi birleşiminin anagramıdır. Yani bir çeşit kelimelerin yer değiştirmiş hali. Ve bu da Da Vinci'nin küçük sırrının ve Mona Lisa'nın bilmiş gülümsemesinin nedenidir. Tüm bu tartışmalar, gizemler, komplo teorileri, kutsal kase avcıları bir kenarda dursun. Mona Lisa bize insanı insan yapan en önemli şeyi, hayal kurmayı hatırlatıyor ve onun kendinden emin bilmiş gülümsemesi gören herkesi kurduğu hayallerde birbiriyle buluşturmaya devam ediyor.